Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin sevilen ve yakışıklı oyuncusu, başrol oyuncusu Ozan Akbaba'nın bugünden yepyeni görüntülerini getirdim. İşte dizinin yakışıklı oyuncusu Ozan Akbaba'nın birbirinden yeni kamera arkası görüntüleri ve hayranlarıyla muhteşem görüntüleri, yepyeni kareleri gelmeye devam ediyor. Uzak Şehir dizisi kısa zamanda ilgi topladı. İşte kısa zamanda rekor kırmayı başaran Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncuları da dikkat çekiyor. Sevilen ve ünlü oyuncu Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan muhteşem pozlar, yepyeni set görüntüleri gelmeye devam ediyor. Sevilen oyuncuların birbirinden yeni set paylaşımları da gelmeye devam ederken küçük oyuncu Kuzey Gezer'le de eğlenceli videoları da gelmeye devam ediyor. İşte ben de sizler için setten gelen birbirinden yeni kamera arkası görüntüleri ve yepyeni paylaşımları getirmeye devam ediyorum. Uzak Şehir dizisinin kısa zamanda hayran kitlesi artmaya devam ediyor. İşte yeni bölümlerle, yeni karelerle sevilmeye devam eden Uzak Şehir dizisi totalde zirveyi korumaya devam ediyor. Yılın en sevilen dizilerinden oldu. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Kaya Zerrin'i kaçırdı. İşte kaçırdığı andan alboralar birbirine girdi. Aliya ile Cihan'ın birbirlerine yakınlaşması an meselesi. Birbirlerine sıcak davranmaya devam ediyorlar. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Alya ve Cihan birbirlerine aşık olduklarını itiraf edecekler mi? Kaya'nın Zerrin'i kaçırmasıyla da Alboralar birbirine girmesi ve münakaşaları devam ediyor. Yeni bölümde Kaya ve Zerrin evlenecek mi? Tüm bunlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Sizler için yepyeni kareleri, haber ve bilgileri iletmeye devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz, kulağınız kanalımda olsun.